Merhabalar, hepiniz tarifime hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber üzeri nar gibi kızaran, içi yumuşacık, nefis mi nefis tavuklu krep tarifim var. Haydi hep birlikte tarife geçelim. Öncelikli olarak krebimizi hazırlamakla başlıyoruz. Krebimiz dinlenirken geri kalan malzemeleri hazırlayacağız. Şimdi ben iki kişiye hazırlayacağım için porsiyonlarım oldukça küçük. O yüzden bir yumurta, bir çay bardağı su, bir çay bardağı sütü bir güzel çırpıyorum. Tamamen karışana kadar. Ardından tuz ve sıvı yağ ekleyeceğim. Yaklaşık olarak işte bir çay kaşığı kadar tuz bu karışım için ideal oluyor. Çok az, hemen bir çorba kaşığı kadar da sıvı yağ ekleyip güzelce çırpıyorum. Bu karışımdan dört beş tane krep çıkmış oluyor. Şimdi burada yumurtanızın büyüklüğü çay bardağınızın büyüklüğüne göre alacağı un miktarı değişecektir. O yüzden kıvama odaklanmanızı tavsiye ederim. Ben bu ölçülerde yaklaşık olarak iki çay bardağı, dolu dolu iki çay bardağı kadar un kullandım. Güzelce tamamen pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpıyorum. Burada krep hamurunuzun çok katı olmamasına dikkat edin. Çünkü çok katı krep hamuru demek tavada daha az yayılan bir hamur demek ve bu da daha e, kalın bir krep demek. E, ileride içerisine tavuk harcı saracağımız için böyle krebimizin ne kadar akışkan, ne kadar sıvı olursa o kadar iyi olacak bizim için. Gördüğünüz gibi kıvam bu. Şimdi tavamı güzelce ısıttım. Tavam çok sıcak. İçerisine hemen bir iki damla sıvı yağ koyuyorum. Hemen şöyle bir selpak mendille fazlasını alıp tavanın her yerini yağlıyorum. Güzelce bir kepçe kadar harcımdan döküp tavama yaydım ve pişmesini bekliyorum. Dediğim gibi bu ölçülerden dört beş tane krep çıkıyor. Gördüğünüz gibi harcın kıvamı böyle sıvı olduğu için daha kolay yayılıyor ve daha ince bir krep elde etmiş oluyorum. Bu hem e, yemeği yerken çok hamur hamur ağzınıza gelmemesi için hem de sarma işlemini daha kolay gerçekleştirmenizi katkı sağlar. Pişenleri kenara alıyorum ve işlemi tekrarlıyorum. Gördüğünüz gibi tekrar bir kepçe kadar. Aynı ölçüde dökmeye çalışın. Baktınız böyle tam dökemediniz, tekrar malzemeden alıp ek yapabilirsiniz. Tavanızın kızgın olması burada çok önemli. İlk böyle tavanız soğuksa bir iki krepte zorlanabilirsiniz ama ardından yaparken tava ısındıkça o da formunu alır. Bakın gördüğünüz gibi bazen böyle çatlamalar başınıza gelebilir. Bu durumda da hemen biraz harcınızdan döküp işte o döktüğünüz kısmı tekrar çevirip pişirirseniz bir nevi yamalama işlemi yapıyoruz yani. Onun da önüne geçmiş olursunuz. Gördüğünüz gibi çatlayan yerden eser kalmadı. Orayı da pişirdik. Evet, üçüncü krebime geçiyorum.
Tavam artık yapıştırmaya başlıyormuş gibi hissettim. O yüzden biraz daha bu az önceki yağlı peçetemle tekrar şöyle bir tavamı sildirdim. Ve diğer kreplerimi yapmaya başlıyorum. Çeviriyorum. Bakın tava kızdıkça krepler daha iyi kızarmaya başladılar. O yüzden siz de lütfen, zaten malzememiz az. O yüzden ilk aşamalarda tavanızın çok güzel kızdığından emin olarak işleme başlayın. Zaten artık son krebimi atıyorum tavama. Sizler daha kalabalık porsiyonlar halinde yapacaksanız eğer malzemeleri iki üç kat fazla arttırabilirsiniz. Yani bu porsiyondan, bu malzemelerden dört kişilik çıkıyorsa siz bu malzemeleri çarpı iki yaparsanız eğer sekiz kişilik elde edersiniz. O yüzden gönlünüze göre ayarlayabilirsiniz. Evet, son krebimi de tavadan alacağım şimdi. Evet, gördüğünüz gibi inceliklerini de size göstermek istiyorum. Gayet güzel. Ne çok ince, ne çok kalın, ne çok hamur, ne çok pişmiş. Ortası. Şimdi artık iç harcımı hazırlamaya başlıyorum. Tavamın altını yakıp bir güzel onu yağlayıp kızdırmayı beklerken malzemeleri tanıtalım. Şimdi kırmızı biber ve sivri biberim var. Mantar. Daha önceden haşlanmış ve didiklenmiş, böyle yani küçük küçük parçalara ayrılmış tavuk. Bir miktar konserve mısır, tereyağı, köri ve krema kullanacağım. Şimdi öncelikli olarak en geç pişenden daha çabuk pişene kadar sıralayacağız. Biberlerimizi koyuyoruz. Burada bir tane yağ biberi, kırmızı biber, iki tane de küçük sivri biberim var. Siz bu malzemelerden birini çok seviyorsanız onu daha fazla kullanabilirsiniz. beş altı tane mantar, orta boy büyüklükte mantar var. Mantar biliyorsunuz ki yapısı itibariyle piştikçe küçülen bir sebze olduğu için çok gelmesin gözünüze. Mantarlar suyunu salmaya başladığı anda artık bir miktar tereyağı ekliyorum. Güzelce tavayı sulandırsın diye. Sebzelerim iyice sotelendikten sonra şimdi mısırlarımı da ekleyip biraz karıştıracağım. Mısırlarımı da kavuracağım. Tavuğu bir gün önceden de olur, aynı gün sabahtan da olur. Bir tane tavuk göğsü var bu porsiyonda. Bir tavuk göğsüne üç su bardağı su ekleyip sabahtan kaynattım. Daha sonra işte haşlanan tavuklarımı da küçük küçük parçalara böldüm. Tamamen bundan ibaret yani. Daha önceden haşlanmış, didilmiş tavuğumu da ekleyip bir güzel karıştırıyorum. Bazı tarif videolarında bunu tavuğu soteleyerek yapıyor. Yani bu işlemde tavuğu da çiğden kullanıp soteleyerek yapıyorlar ama çok güzel olmuyor. Bu kadar güzel olmuyor. Şimdi bir paket kremamı ekliyorum ve biraz kremamı kaynatıyorum. Güzelce karıştığına emin olalım. Krema biraz daha e, tavanın ısısı arttığı için ne olacak? E, sıvı hale gelecek. Korkmayın. Tekrar geri eski haline doğru çekecek. Şimdi iki üç çay kaşığı kadar köri ekledim. Burada istediğiniz baharatı ekleyebilirsiniz ama bu tarifin olmazsa olmazı körili olmasıdır. O yüzden köri ve tuzu ekliyorum. Başka hiçbir baharat yok içerisinde.
Tamamen karıştırıyorum ve belli bir süre kaynamaya bırakıyorum artık. Biraz kaynadıkça krema kendini çekecek, malzeme lezzet olarak bütünleşecek. Daha sonra bir sonraki aşamaya geçeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi böyle göz göz oldu, kaynadı. Artık altını kapatıyorum. Bakın artık suyu da çok güzel, tam istediğim kıvamda. Evet, altını kapattık. Şimdi artık birleştirme işlemine geçiyoruz. Kreplerim, malzemem ve bir tane borcamı aldım. Bohçalama işlemi için kaseye ihtiyacım var. Krebin istediğiniz tarafını kullanabilirsiniz. Ben kızarmış tarafı dışarıya gelsin istiyorum. O yüzden benekli tarafını içeriye alıyorum. Malzemeyi önceden göz kararıyla porsiyonlayın. Yani benim şimdi dört tane krebim var. Ben o malzemeyi dört krebe yerleştirmek zorundayım. O yüzden şöyle göz kararı üçer kaşık gibi geldi. Dolayısıyla üçer kaşık koydum. Bakın gördüğünüz gibi bir güzel hepsini bohçalıyorum. Krebimi güzelce tabağıma yatırıyorum. İçerisine malzememi koyuyorum. Sıcak olması hiçbir mahsur yok. Az önce tavanın altını kapattım. Sıcak sıcak bohçaladım. Gördüğünüz gibi ters çevirip borcamı alıyorum. Borcamı yağlamanıza gerek yok çünkü fırına attığımızda sadece üst ayarda pişireceğiz. Üçüncü krebimi de sardım. Evet, son krebime geçiyorum şimdi. Zaten malzemem de tam yetti gibi. Siz eğer krebin benekli tarafını daha çok seviyorsanız o kısmı da dışarıya çıkarabilirsiniz. Yani tamamen sizin göz zevkinizde kalmış durumda burası. Evet, artık burada tavayı devireyim. Sıyırmış olalım. Evet, tam dört kişilik oldu gerçekten. Bunu da güzelce sarıp borcamıma alıyorum. Şimdi üzerine kaşar kapatacağım. Şayet sizin dilimlenmiş kaşarınız yoksa herhangi bir kaşarı rendeleyebilirsiniz. Üzerine beşamel sos yapan var, salçalı sos yapan var. Bence en güzel hali bu şekilde sade hali. Sadece üst derecede, yani üstü çalışır şekilde iki yüz derecede fırınıma atıyorum. beş dakika sonra çıkarıyorum. Yani üzeri kızarması lazım. Ben de yaklaşık beş dakika sürdü üzerinin kızarması ve bir güzel çıkardım fırından. Gördüğünüz gibi üzeri nar gibi kızarmış. Kaşarlarım artık iyice erimiş. Evet, ben bu şekilde sunum tabağını aldım. Siz dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Şöyle sizlere içini de göstermek istiyorum. Bakın içi yumuşacık, sulu sulu ve çok lezzetli gerçekten. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yaparsanız ve beğenirseniz yorumlarda mutlaka bekliyorum. Kanalıma destek olmayı ve bana abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın.